Nefret ediyorum onlardan. Sadece geçen sene otuz beş kilo verdiniz değil mi? Ondan önceki sene bir otuz beş. Ondan önceki sene bir otuz beş. Sizde bir şey kalmadı. Hain bunlar. Lanet olsun onlara. Yüzüyorsunuz. İnanılmazsınız. Devam. Dur. Bu ne? Bu ne? Mükemmel. Acaba bugün koştu mu maratonda merak ediyorum. Birinci olur koşsa. Öyle bir insan. Devam. Dur. Bu elbiseyle koşabiliyorlar. İnanamıyorum. Mükemmel. Ve düşen aradık. Bir tane düşen yok Altın Kelebek tarihinde. Mükemmeliz. Bir Hollywood'a bakın. Herkes yerlerde. Devam. Ki galiba bitti. Buyurun.
C N N Türk'te canlı yayınlanan Altın Kelebek